Alo.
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 İyi günler.
Perihan Uluçay Gaziantep'ten Antep'e selamlar olsun Perihan Hanım. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Günaydın.
Günaydın. Benim hocama bir sorum olacaktı.
Hangi hocamız efendim? İbrahim Gökçek hocamız.
Otları söyle ya o hocaya.
Evet, otları söyleyemez. Evet.
Evet. Aha.
Bitkilerin, şifalı bitkilerin dahisi İbrahim Gökçek hocamız.
Evet. Evet.
Buyurun.
Evet. Benim 8 senedir iltihaplı romatizmamdan kireçlemem var. İsmini söylemeyeyim. Bir ufak kırmızı hap kullanıyorum.
Şimdi kimyasal ilaçlar karaciğere zarar verir, bağırsaklara zarar verir, birçok hastalığı tetikler.
Onun için soracağım ne yapayım diye.
Bağırsaktaki faydalı bakteriler azalır. Bağırsaklarda her insanın 2 kilo ağırlığında 100 katrilyon bakteri var. Faydalı bakteriler vitamin üretir, yağları yağ asidine, proteinleri amino asitlere, karbonhidrat glikozlara dönüştürür vesaire. Birçok faydası var. Kişi ilaç kullandıkça bağırsaktaki faydalı bakteriler azalır. Zararlı bakteri ve mantarlar çoğalır. Bunların üretmiş olduğu toksik maddeler, zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsu maddeler şişkinlik yapar. Bağırsakları yakar, kavurur. Bağırsak kendini korumak için yağlanır, yağlanır. Toksik maddeler zamanla, yani mantar ve bakterinin üretmiş olduğu toksik maddeler karaciğere gelir. Karaciğer bunları arıtmak için aşırı vitamin harcar. Kişide vitamin yetersizliği ortaya çıkar. Karaciğer zamanla yorulur, yağlanır. Karaciğer arıtamaz artık toksik maddeyi. Karaciğer arıtamadığı toksik maddeler diğer organlara yavaş yavaş depolanır. Hangi organa depolanırsa orada problem çıkar.
Hocam ne önerirsiniz?
Romatizma ile ilgili harpago.
Evet, dinliyorum.
Yani şeytan pençesi kökü, şeytan pençesi, harpago.
Ne önerir?
Harpago.
Şeytan pençesi kökü.
Biraz önce de konuşmuştuk zaten Perihan Hanım.
Evet, dinledim.
Şeytan pençesi otu.
Biz bunun birleşimindeki etken madde %2,5 damıtılarak elde edilen özünü kapsülünü ürettik.
Hı hı.
Harpago Forte.
Yani bu patates görünümlü şeytan pençesi kökünün kapsülü.
Evet.
İyi geliyor diyorsunuz hocam.
Kapsül tabi. Harpago.
Harpago.
Yani şimdi şöyle, bağırsağında problem varsa aloe vera da kullanması gerekir.
Hı hı.
Midesinde gastriti varsa iksir de kullanması. Çünkü mide ve bağırsakta problem olduğu zaman karaciğerde de problem olur.
Evet.
Karaciğerde problem olduğu zaman karaciğer arıtamazsa toksik maddeleri diğer organlara depolanır.
Romatizmal rahatsızlıklarda.
Evet.
Karaciğerimde büyüme var zaten.
O zaman enginar mesela karaciğer yağlanmasına karşı enginar da kullanması gerekir.
Hmm. Hı hı.
İksir, aloe vera jel. Komple set kullandığında 4-5 ayda romatizma diye bir şey kalmaz inşallah. Yavaş yavaş. Zaten bu
Perihan Hanım, duyuyor musunuz?
Efendim. Evet, duyuyorum, dinliyorum.
Harpago 50 bin kişi üzerine denenmiş klinik araştırması.
Hı hı. Hı hı.
Hastanelerin kliniklerinde.
Hocam o zaman Perihan Hanım reji numarasını bıraksın. Kendisiyle yayından sonra iletişime geçin, olur mu?
Tabii tabii.
Perihan Hanım, reji numaranızı bırakın. Hocam sizi arayacak yayından sonra.
Tamam. Tamam. Tamam.
Teşekkürler yayınımıza bağlandığınız için.